İnsanın belirsizliği doğumuyla başlar. Hepimiz hayatımızı belirgin şekilde kayıt altına almak için didiniriz. Ömrümüz biyolojik takvime yetişmekle geçer. Sağlam bir noktadan bakmak isteriz gökyüzüne. Kaybolmak istemeyiz içinde. Kendimiz ya da hayatımız yeterince belirginleşince, yeterince parlak hale gelince bu sefer de çocuklarımızın hayatını parlatmaya çalışırız. Bu böyle devam eder. Belirsizlik her anlamda kaygı pompalayan sıkıcı bir ruh halidir. Taşınmak, kariyer değişikliği veya sağlık. İnsan ne olduğunu bilmeden, böyle bir dayanak noktası oluşturmadan yaşamaya programlanmış bir varlık değil. Huzursuzluk herkesi yorar ve bereketli topraklarda plan yapmak tabii ki daha anlamlı gelir. Plan için bir sabit lazım. İşte o sabit, belirsizliğin olmadığı bir ütopyadır. Şimdi siz neden ütopya diyeceksiniz? Ütopya çünkü belirsizlik hareket ettiğiniz, hedef koyduğunuz sürece sizinle olmaya devam eder. Tabiatı bu. Yapacak bir şey yok yani. Buradan yola çıkarsak, bu nedenle belirsizliği aşmak istiyorsan öncelikle onu kabul edeceksin. Yaşamının bir parçası olduğunu idrak edeceksin. Ben şahsen bu hayatta herkesin e, özel bir yeteneği olduğuna inanırım. Mesele bu gücü keşfedip keşfetmeden ölüp ölmeyeceğimizdir. Ama bu şahsi yetenek dışında hepimizin e, ortak bir gücü daha var. Ne olursa olsun insan yaşamaya çalışır. Ve bu nedenle en zor, en içinden çıkılması güç durumlarda bile çare arar. Çareyi bulamasak da her zaman başka başka yollarda şansımızı deneriz. Bu nedenle belirsizliği kabul ettikten sonra yapmamız gereken diğer iki şey elimizde olan imkanları en iyi şekilde kullanmak ve imkan alternatiflerini arttırmaktır. Yani B planı hazırlamak. Yedek güvenli bir çıkış yolu. Yangın merdivenleri gibi düşünün yani. Hedefiniz doğrultusunda elinizdeki imkanlar kıt dahi olsa en makul ve akılcı değerlendirmeyi yapmak zorundasınız. Unutmayın, bir şey hiçbir şeyden daha iyidir. Kitap yazmak için bilgisayarın olmayabilir. Ama kalemin ve kağıdın varsa yazabilirsin ve daha iyi bir şekil için geri kalan her şeyi öteleyebilirsin. Sahip olduklarını asla küçümseme. Bana göre asıl belirsizlik bu. Proaktif iletişim denen, böyle tepkisel değil, Başınıza geleceklere önceden hazırlanmanız gerektiğini açıklayan bir iletişim yöntemi var. Her zaman her eylemde başınıza gelebilecek en kötü senaryoyu düşünüp tedbir alabilirsiniz. Bunu yatırımcıların yatırım çeşitlendirmesi yapması gibi düşünün. Bir kısmını dövize koyayım, bir kısmı vadeli kalsın, bir kısmı senet olsun gibi, gibi ve gibi. Hayatını başka bir şehre taşıyabilirsin. Ama ya orada mutsuz olursam diye bir düşünmek ve başına gelmeden ne yaparım acaba diye düşünmek gerekir bazen. Mutlaka o iş yapmak senin hayalin olabilir. Sonuna kadar desteklerim. Ama arada ama demekten bir zarar gelmez. Bölümü de aklında bulunsun. Belirsizliğe karşı diğer bir eylem stresi dengelemektir. Bunun için benim tavsiyem öncelikli olarak seni düşüren insanlarla aranı bir mesafelendir. İnsanlar başarı ya da kararlılık gibi konularda maalesef öf, acımasız. Birçok insan maalesef desteklemek yerine senin belirsizliğini körükleyecek öneriler sunar sana. Bunun sebepleri de malum ama o başka bir içerik konusu. Kendini yemek seni tüketir. Üstelik doymazsın bile. Strateji belirleyip harekete geçmek, doğru zamanı sabretmek ise seni çoğaltır. Başarabilirsen ana odaklan ama çıkış yolunu düşünmeyi ihmal etme. Belirsizlikten kaygılanıp strese girmek özel bir yetenek gerektirmiyor. İlla endişe yapmak zorundaysan özgüveni yüksek ve inançlı bir şekilde de endişelenebilirsin. Bunda sorun yok. Bana sorarsanız sıkıcı, iğrenç bir belirlilik halindense e, biraz daha sürpriz bir belirsizliği tercih ederim. Yani dedim ya, bu bir tarafıyla sürprizli de bir durum. Öyle düşünün ve hiç aklınızdan çıkarmayın. Hiçbir şey kalıcı değildir. Bir süre sonra yiter. Senin soru işaretlerin de buna dahil. Sadece inan. Kabul et, değerlendir, seçenek bul. Stresi dengele ve inan. Hepinize sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. İletişimle kalın dostlar. Hoşça kalın.